İyi ya, böyle bir şey olursa kanıtı atarım.
Şimdi de
Dijital kart yani. Şimdi buraya
Halepli Mozaik Müzesi'ne geldik. Ya inanılmaz ya, inanılmaz. Detaylar. Yani bazen kelimeler yetmiyor. Sadece size göstermek istiyorum. Şu an zaten müzenin de kapanış saatine denk geldi. Yaklaşık bir yirmi dakikamız var. O yüzden içeriği ben size rahat rahat göstereceğim. Amazonlar Villası ve Amazonlar Mozaiği. Bu videoyu tek part yapacağım. O yüzden kesme biçme olmayacak. Keryon, Kitis, Akhilleus Mozaiği, Hizmetkar ve Zebra Mozaiği. Burada zebra götüren bir erkek hizmetkar tasvir edilmiştir. Ktisis Mozaiği. Mozaikte kentlerin ve yapıcıların kurucusu ve koruyucusu olarak bilinen Ktisis büstü betimi yer almaktadır. Devam ediyoruz. Ee, tahmin edersem yarın Gaziantep'te Zeugma Müzesi'ne gideceğiz. Ee, internette baktığım araştırmaya göre Türkiye'de ikinci en büyük mozaik müzesi Şanlıurfa'da bulunmaktaymış. Duvarda Amazon mozaiğini görebilirsiniz.
Tavan da göstermek istiyorum size. Öyle bir tavanı var. Yine Amazon kadınlarını gösteren bir mozaik var. Aslan mozaiği, avlanan Amazon mozaiği. Amazonlar aslan, leopar, kurt avlamaktaydı. Burada da görebilirsiniz. Kaplan mozaiği. Ve bu videoyu burada muhteşem duvarda duran panoyla bitirmek istiyorum.